Merhaba arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Mescid-i Nebevi ve Kuba Mescidi'nin inşası. Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinin hemen başlangıcı, Medine-i Münevvere'ye varmak üzere Kuba'ya geliyor. Kuba'da duruyor ve orada bir mescid inşa ediliyor. İlk cuma namazı kılınıyor. Daha sonra Mescid-i Nebevi'ye, yani Medine-i Münevvere'deki mescidin inşasına geçeceğiz. Evet, eğer Ahmet kardeşim hazırsa okumaya başlayabilir birinci paragrafı.
Olur hocam.
Buyur.
Başlayayım mı hocam?
Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Binâ'u Mescidi Kuba, Kuba Mescidinin inşaatı. Nezele Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fi Kuba. Peygamber Efendimiz Kuba'da misafir oldu, yatıya kaldı.
Nezele fi Kuba diye bir de şöyle de tercüme edebiliriz. Kuba'da durakladı gibi bir şey. Durakladı. İndi demek normalde nezele, biliyorsunuz. Burada tabii mecazi bir ifade kullanımı var. İndi. Hakiki anlamda indi de var ama orada kaldı, konakladı anlamı da var. İndi, konakladı Kuba'da. Evet. Konakladı demiş Serpil Hanım da. Aynen. Güzel olur. Devam edelim Ahmet kardeşim.
Ve hiye dahiyetun min devahil medinetil münevvereti ala bu'di havali 5 kilometrin minha. O Medine civarlarında bir yerdir ve oraya 5 kilometre uzaklıktadır.
Daha güzel söylemen lazım. İfaden yanlış değil. Ama iki ayrı cümle kurdun. Ne dedik? Şuradan başladık. Ve hiye dahiyetu min davahil medinetil münevvere. Nasıl çevirirsin burayı?
Medine, Küba Medine civarlarında bir yerdir.
Aslında dahiyetu min davahi deyince Medine-i Münevvere'nin bir parçası demek bu. Bu Medine-i Münevvere'nin bir parçasıdır. Zaten hemen devamında 5 kilometre yaklaşık olarak uzak diyor. 5 kilometre civarı zaten oranın parçası oluyor. Dahiyetün kelimesi bir mahalle olarak da çevrilebilir. Bir parça ya çünkü. Mahallelerinden bir mahalledir. Yani Medine-i Münevvere'nin mahallelerinden bir mahalledir. Çünkü 5 kilometreden bahsediyoruz. Şu an Erzurum merkezdeyiz. 5 kilometre öteye gittiğimizde Dadaşkent'in daha da berisine düşüyor. Dadaşkent bile şu an zannedersem bizim üniversiteden 7 kilometre, 8 kilometre falan sürüyordu zannedersem. Yani oradan daha yakın. Bu ne demek? Bu Medine-i Münevvere'nin bir parçasıdır. Mahallelerinden bir mahalledir desek belki yanlış olmaz arkadaşlar. Ala bu'di havale 5 kilometratin minha.
Burayı da Ahmet Hoca'nın söylediği gibi yaklaşık olarak 5 kilometre uzaklığındadır. Medine-i Münevvere'nin 5 kilometre uzaklığında. Evet, semt diye çevirmiş Serpil Hanım, gayet makuldür. Evet Ahmet Hocam, devam edelim.
Ve ekame fiha erba'ate eyyamin. Ve orada 4 gün konakladı, kaldı.
Evet, ikamet etti. Ekame fiha. Kame fi, ekame fi. Orada konakladı. Erbaate eyyam, 4 gün. Evet.
El isneyne ve sülesâe
Dikkat et. Dikkat et. El isneyn.
el isneyn ve sülesâe ve erbi'âe vel hamsine pazar vel hamise.
Vel
Pardon hocam.
Hamis. Hamsin 50 demek. Hamis burada tabii ki perşembe günü demek. Evet. İsneyn dedik. Pazartesi günü, salı günü.
Hocam pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri.
Aynen 4 gün kaldı. Devam edelim. Devam edelim Ahmet Hocam.
Ve essese mescide Kuba'e ve Kuba Mescidini tahsis etti.
Dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mescidi, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Konaklamış olduğu Mescid-i Kuba'nın bu yapılacağı, inşa edileceği yer Kuba mahallesi semtinde ikamet ediyor ve ilk yapılan iş orada bir mescit inşa etmek. Yani Müslümanların geneline hitap eden bir şey bu. Umumunun faydasına olan bir şey. Mescid-i Kuba. İslam'ın ilk mescidi, Mescid-i Kuba. İlk cuma namazının kılındığı yer değil mi arkadaşlar? Ve essese Mescid-i Kuba. Evet, Medine-i Münevvere'deki ilk mescit oldu.
Ve huve evvelu mescidin fil İslami. O İslam'da ilk mescittir.
Evet. Bunu arkadaşlar genelde Diyanet İşleri Başkanlığımızın İlahiyat Fakültesindeki birçok sınavlarda en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. İslam'ın ilk mescidi. Artık insanlar hep ezberlemişlerdir. Kuba Mescidi. Tabi böyle dile basit geliyor ama ciddi hadiselerin temelinin atıldığı yerdir Kuba Mescidi. Ve huve evvelu mescidin fil İslam. İslam'da ilk mescittir. Evet.
Ve kad kâlallahu azze ve celle anhu fil Kur'anil Kerim. Allahu Teala bu mescit hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle dedi.
Devam et.
Devam edeyim mi hocam? Tamam.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Lemescidun ussise ale takva min evveli yevmin. İlk günden temeli takva üzere atılan mescit. Ehakkun en tekûme fihi.
Bir daha. Bir daha.
Oranın için Ehakku en tekume fihi, içinde namaz kılmak daha oranın içinde namazı kılmak daha iyidir. Yani oraya daha layıktır.
Tekume, en tekume, en tekume, ente. Senin orada namaz kılman daha layıktır.
En tekume.
Evet.
Evet. Fihi ricalun yuhibbune en yutahhiru. Orada temizlenmeyi seven adamlar vardır. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah temizlenenleri, tertemiz olanları sever.
Allahu Ekber. Yani Mescid-i Kuba hakkında Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimesi. Le mescidun ussise ale takva. Takva üzere mescid inşa edilen mescittir diyor. Min evvel yevm, ilk gününden itibaren. Ahakku en tekume fih. Orada ikamet etmen, orada bulunman, orada namaz kılman elbette daha iyidir. Fihi ricalun yuhibbune en yetetahharu. Orada temizlenmeyi seven, yani temiz olmayı seven adamlar vardı. Adamdan kasıt burada tabii insanlar. Kadınlar da olabilir. Rical kelimesi elbette ki erkek demektir, erkekler, ama kesretten kinaye kullanılır Kur'an-ı Kerim'de çok yerde. Orada temiz olmayı, temizlenmeyi seven insanlar vardır. Allah temizlenenleri, temiz olanları sever. Buyur. Devam et Ahmet Hoca, biraz daha oku.
Tamam hocam. Ve sâren Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ilel medineti fi sabahil cum'ati. Peygamber Efendimiz cuma sabahı Medine'ye yürüdü.
Evet. Sare ila gitmek diyebilirsin. Medine'ye gitti diyebilirsin.
Evet, Medine'ye gitti.
Sare ila ile gitmek anlamına geliyor.
Ve sellel
Sa. Sa tarifine dikkat et.
cum'ate fi diyari Beni Salim ibni Avf'in. Salim İbni Avf diyarında cuma namazını kıldı.
Evet. Ve sallel cum'ate ve sallel cum'ate fi diyari Beni Salim İbni Avf. Evet.
Fi betnil vadi, vadinin ortasında mı yoksa burası bir vadinin ismi mi hocam?
Vadide. Vadide. Aynen böyle vadide. Batnil vadi.
Tamam.
Batın normalde göbek, orta gibi anlamları vardır. Vadide diye çevrilir bu. Evet.
Tamam hocam. Ve selle ma'ahu havaley mi'eti raculin mines-salihat mines-sahabe mines-sahabeti, sahabeden 100 kişi civarında onunla beraber namaz kıldı.
Evet. Evet. Yaklaşık 100 adamla beraber Cuma namazını Evet, Salimoğulları diyarında namazını kıldı. Cuma namazını kıldı. Sallel cuma'ate fi diyari Beni Salim. Evet, Ahmet'e teşekkür ediyorum. Okumak isteyen kim var arkadaşlar? Şöyle el kaldırma kültürü herhalde bu sistemde biraz alışık olmadığınız bir şey. Kader, müsait misin?
Ben okuyabilirim hocam.
Evet, söz Kader'de şimdi.
Binaül Mescid-i Nebeviyye, Mescid-i Nebevi'nin inşası. Lemma dehale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ilel Medinetil Münevvereti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye girdiğinde İrteccetil buyutu ve turuqatu bi esvatil hamdi ve tesbihi. Evler, el buyutu evler ve turuqatu yollar bi esvatil hamdi ve tesbihi hamd ve övgü sesleriyle sarsıldı.
Evet.
İrteccet.
Çok güzel. Yankılandı, sarsıldı gibi tercümede karşılık bulabilir. İrteccet. Normalde racce titreme, tabii ki söylediğin gibi sarsılma gibi anlamları var. Bağlam tercümesinde belki bu yankılandı diye tercüme etsek hoş olur. Sesin yankılanması. Tabii bu ses normalde bu bahsettiğimiz ses yeri göğü titretmez ama mecazi anlamda ifade ediliyor. O zaman yankılandı desek belki de daha uygun olabilir. Evet.
Ve kânel cemi'u yetesabiku liyumsike bihutami nâkati nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem liyesûkaha ila beytihi. Ve kânel cemi'u yetesabiku. <coughs> Hocam burayı tam olarak çeviremedim ama
Şöyle yapalım. Beraber yapalım. Vakânel cemi'u herkes. Kânenin manasını haberle beraber veriyoruz. Cemi'u kânenin ismi, yetesabeku haberi. Önce ismini söyledik. Herkes diye çevirdik. Cemi' herkes demek. Yani orada bulunan herkes yetesabeku, kâne yetesabeku yarışıyordu. Niçin? Liyumsike bi hutami nâkatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in devesinin ipini tutmak için yarışıyordu. Niçin? Liyesukaha ila beyti, kendi evine doğru götürmesi için. Kendi evine misafir etmek için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesinin ipini, yularını tutmak için yarışıyorlardı. Evet. Devam etmeye çalışalım.
liyekûne olmak için lehü şerefü şerefü istizafeti eşrafil halki fi beytihi. Yaratılanların en şereflisini evlerinde, kendi evlerinde ağırlama şerefine nail olmak için diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Liyekune lehu, liyekune olsun diye. Bakın lehu'yu yüklem yapacağız. Olsun diye. Ne olsun? Şerefus tidafeti.
Yani misafir etme şerefi olsun diye, lehu kendisine ait olsun diye. Neyi misafir etmek? Eşrefil halk. Fi beyti, kendi evinde mahlukatın en şereflisini misafir etme, ağırlama şerefinin kendisine ait olması için. Bu lehunun yüklem olduğunu yakalamamız lazım. Kâne'nin haberi. Devam edelim.
Lakinne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem gale, ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hallu sebilehe fe innehe me'muretun.
Evet. Hallu sebileha.
Burayı nasıl çeviriyoruz?
Ne demek? Onun yolunu salın. Hallu sebileha. Yolunu açın. Yolunu temizleyin. Yani karışmayın. Fe inneha me'muretun. O memurdur. O memurdur. Yani nereye gideceğini kendisi bilir. Yani Allah onu nereye yönlendirirse oraya gidecek şeklinde Hazreti Peygamberimizin buyruğu vardır. O memurdur. Yani Allah tarafından kendisine nereye gitmesi emredilirse oraya gidecektir. Biraz daha devam etmek ister misin?
Olur hocam.
Evet.
Fema zâletin nâkatu tesiru bin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Deve peygamberimizi takip etmeye devam etti. Tesiru bi.
Ve mâ zâletin nâkatu tesiru bi. Sâre bi ile gitmek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde, Hazreti Peygamber üzerinde devenin ipi salınmış, deve gidiyor Hazreti Peygamber üzerinde. Burada dikkat etmemiz gereken zale ile tesirunun uyumunu yakalamak. Yani fema zalet tesiru demek gitmeyi sürdürdü. En nâkatu burada zalenin faili zaten. Nâkatu. Fema zaletin nâkatu tesiru. Yani deve gitmeyi sürdürdü. Bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamberle beraber. Yani onu götürmeyi sürdürdü. Hatta söz sende.
Hatta bereket fi mevzi'il mescidin nebeviyyi. Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu yerde yere çökene kadar.
Çok güzel. Barakat yere çökmek. Bu devenin çökmesi anlamında. Hatta barakat fi mevdi'il mescidin nebevi. Yani bugünkü Mescid-i Nebevi'nin mekanında çökene kadar ilerledi. Devam edelim.
İndeha nezele nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anha. Peygamberimiz onun devenin üzerinden indiğinde.
Şöyle. İndeha orada. Orada indi.
Ha, evet.
Hazreti Peygamber anha aslında deveden. Orada deveden indi. Yani böyle zaman şeyi yapmıyoruz. Şart edatı olarak kullanmıyoruz. İndeha mekan ifade ediyor burada.
Evet hocam.
O mekanda, orada nezelen nebiyyü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nezele anha deveden indi. Evet.
Sümme sonra se'ele an ekrabi buyutil ensari ila mekanin nâkati. Sonra sordu an ekrabi buyutil ensari ila mekanin nâkati. Devenin çöktüğü yere en yakın olan ensar evini sordu.
Çok güzel.
Fekale Ebu Eyyub el Ensari, Eba Eyyub el Ensari şöyle dedi. Ene ben ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi ben. Hazihi dari, bu benim evim. Ve hazihi babi, ve bu benim kapım.
Evet.
Fekame an Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve Peygamberimiz onun yanında ikame etti.
Allahu Ekber. Ne büyük bir şeref. Ne büyük bir misafirperverlik. Ne büyük bir misafir. Yani şu sahnenin okunuşu bile insanı heyecanlandırıyor. Acaba Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin yerinde bizler de olsak bu kadar sevinçle, neşeyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi evimizde misafir etmek ister miydik? Evet. Devam edelim diyeceğim ama başka okumak isteyen var mı? Bakayım gruba. Grupta sayı değişmemiş. Serpil Hanım var, Sultan Hanım var. Var mı müsait olup okumak isteyen? Ses gelmiyor. Yok herhalde. Evet. Ben biraz devam edeyim. Şöyle şunu da seçeyim ki işaretleyebileyim. Hâde sahabiyyu, bu sahabe Halid İbni Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri âşe hayatehu muhlisen lillahi mücahiden fi sebilihi. Evet. Âşe yaşadı, hayatehu. Fail burada gizli. Huve zamiri arkadaşlar. Hade sahabiye dönüyor. Hayate mefuldür arkadaşlar. Mansuptur. Âşe hayatehu hayatını yaşadı. Muhlisen lillah. Allah için samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde yaşadı. Mücahiden cihat ederek, fi sebilihi Allah yolunda cihat ederek samimane yaşadı. Hayatını yaşadı. Harace fi ahdi Yezid ibn Muaviye, Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid döneminde harace fi ceyşi fethil Konstantiniye, Konstantiniye fetih ordusunun içinde o da çıktı, yola çıktı. Yani Konstantiniye'yi, bugünkü İstanbul'umuzu fethetmek için Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid komutasındaki orduya o da katıldı.
Evet, bugün Yezid dediğimizde tabi tüylerimiz diken diken oluyor ama girmeyeceğim o meselelere. Hazreti Halid İbni Zeyd yani Ebu Eyyub el-Ensari, Hazreti Peygamberimizin mihmandarı, evinde epey bir zaman zannedersem 7 ay kadar evinde ikamet ettiği Halid bin Zeyd de Yezid'in ordusuna katılarak Konstantiniye'nin fethine gitmek istiyor. Vakane şeyhen kebiren, tabi bu durumda yaşlı bir insan, çok yaşlı. Ve tuvufiye ala esvaril Konstantiniye, Konstantiniye surlarında vefat etti. Tuvufiye vefat etti. Ala esvar, sur, esvar, surlar diye çeviririz arkadaşlar Türkçe'de. Konstantiniye yani İstanbul surlarında Allah-u Alem evliyanın keşfiyle biliniyor ki bugün Eyüp Sultan diye isimlendirilen ilçede kabristanı var. Evliyanın keşfiyle orası tespit edilmiş. Konstantiniye surları zaten oralar İstanbul'un surlarının dibi arkadaşlar. Orada vefat etti. Ve huve medfunun fi mıntıkati Eyyub fi İstanbul. İstanbul Eyüp bölgesinde, mıntıkasında, ilçesinde medfundur. Liyekune kabruhu şahiden ala cihadihi. Kabri ona, onun cihadına şahit olsun diye. Niçin o yaşında savaşa katılmak istiyor? Onun kabri, gittiği yerde bulunan kabri onun mücadelesine, cihadına şahitlik etsin diye. Ve ihlasihi, ihlasına şahitlik etsin diye. Lillahi, Allah için olan ihlasına şahitlik etsin diye. Şöyle hemen sayfayı çeviriyoruz. Lillahi azze ve cel ve muhabbetihi li nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber Efendimiz'e karşı muhabbetine onun kabri şahitlik etsin diye ta o surlara kadar gidiyor arkadaşlar ve orada defnediliyor. Fakanel mekanu lezî baraket fihi nâkatu mulken li gulâmeyni. Evet, o mekan ellezî baraket fihi nâka, devenin çökmüş olduğu. Bakın sıla cümlesine dikkat ediyoruz, yakalıyoruz arkadaşlar. Devenin çöktüğü diye ellezi'yi anlamlandırdık. Çöktüğü mekan, kânenin haberi şimdi geliyor. Mulken li gulameyni. İki tane çocuğa ait mülk idi. Mescid-i Nebevi'nin mekanından bahsediyoruz arkadaşlar. Arazi iki tane çocuğa aitti. İşterahun Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem minhuma. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlardan satın aldı. Sümme emara bi bina'il Mescid-i Nebevi. Daha sonra Mescid-i Nebevi'nin binasını, inşasını emretti. Doğrudan Hazreti Peygamber Efendimizin mülkü oldu arkadaşlar. Mescid-i Nebevi'nin toprağı. Ve şareke bi nefsihi.
Fi binaihi. Bizzat kendisi binasına ortak oldu. Yani katıldı. Yani çalışmasında ortak oldu. Bina yapımına, inşaat yapımına bedeniyle bizzat katıldı. Ve kâne yenkulu tîne vel hicarete, çamur, taş taşıyordu. Ma'a sahabeti, sahabeyle beraber. Ve kâne yunşidu ma'ahum, onlarla beraber şu marş veya beyit diye isimlendireceğimiz sözcükleri söylüyordu. Allahümme la işe illa işel ahire faghfir lil ensari vel muhacira. Ey Allah'ım, la işe, bir yaşam yoktur. İlla ancak işel ahire. Ancak ahiret yaşamı, hayatı vardır. Faghfir lil ensari vel muhacira. Ensar ve muhaciri mağfiret eyle. Onları bağışla. Ve kâne zâlike yezidu hamasel müslimîne lil amel. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözleri, Hazreti Peygamber Efendimiz'in kullandığı bu sözler Müslümanların hamasetini, çalışma azmini arttırıyordu. Ve yezidu muhabbetehum linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'e karşı muhabbetlerini arttırıyordu. Evet. Parçamızı zannedersem burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu da sembolik bir fotoğraf. Mescid-i Nebevi'nin o dönemdeki sembolik bir fotoğrafı. Tabii hakiki fotoğraf falan değil arkadaşlar. Şimdi ikinci parçaya geçeceğiz. Ahmet, hazırsan okumaya sözü sana vereceğim. Hazır mısın? Evet, yaklaşık bir 10 dakika kalmış arkadaşlar. Herhalde Ahmet hazır değil. Tamam. Arkadaşlar o zaman burada duralım. İkinci parçayı bir sonraki derse bırakalım. Şimdilik ikinci derse geçmemiş olalım. Şöyle. İkinci derse de inşallah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ensar ile Muhacir arasındaki kardeşliği oluşturması ile ilgili bir metin olacak. Onu da bir sonraki derste inşallah okuyacağız. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Katılanlara teşekkür ediyorum. Katılmayanlara da inşallah sonradan izlerler diye dua ediyorum.